Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Q-BİTZ Junior oyununu tanıtacağız. İlk önce kutusunu göstermek istiyorum size. Q-BİTZ Junior oyunumuz artı üç yaştan başlıyor. bir ve dört oyuncu arasında oynanıyor. Ön kısmı bu şekilde. Arkasını da gösterebilirim. Nasıl oynanacağından bahsediyor. Q-bitz oyunumuzun normal şartlarda Türk versiyonu da var. Ama Q-BİTZ Junior'ın yok. Biliyorsunuz normalde Q-bitz oyunu sekiz küple oynanıyor ama Q-BİTZ Junior oyunu dört küple oynanıyor. Junior olduğu için. Q-bitz oyunumuz sekiz yaştan başlıyor. Q-BİTZ Junior oyunumuz artı üç yaştan başlıyor. Şöyle göstereceğim size. Bunların hepsi ahşap. Hem altındaki tablası hem bütün küpleri ahşap. Aynı zamanda bu yönden de farklı Q-bitz. Çünkü Türk versiyonları genellikle plastik oluyor. Bunlar ahşap. Belki fiyat olarak tabii ki bir tık daha yüksek. İçinde altmış tane kartımız var. İster bir kişiyle oynuyorsunuz, ister dört kişiyle oynuyorsunuz. Evet, diyelim ki biz iki kişi oynayacağız. Bunları kaldıralım. Oyuna başlamak için küplerimizi ilk önce dışarıya çıkarıyoruz. Sonra ortaya bir kart koyacağız. altmış tane kartımız var. Bunların numaraları da var. Tabii kolaydan zora doğru. Hemen bir numarayla bir tane kolay kartla başlayalım. E, küpümüzün üzerinde göstereyim ben. Düz siyah var. Üçgen var. Düz beyaz var. Böyle ve böyle noktalı kısımları var. Tabii ben bunu mesela düz siyah dedim. Çünkü benim kartımda siyah var. Buradaki renk e, mor benim siyahım oluyor. Buradaki yeşil benim siyahım oluyor. Ya buradaki turuncu, buradaki mavi benim siyahım oluyor. Şimdi burada siyah nokta var gördüğünüz gibi. Hemen küpümü çeviriyorum, koyuyorum. Geri kalan da ne var? üç tane beyaz küp. Bu şekilde hemen koyuyorum. Önce bitiren ne yapıyor tabii ki? Kartı alıyor. En çok kartı alan oyunu kazanıyor. Bunun gibi birkaç kart göstereyim size şöyle. Bunlar kolay olanları. Mesela şurada bir daha farklı olan var. Burada mesela ne yapıyoruz? Bakın beyaz üçgenler köşeye geliyor. Altlarda tabii ki siyah, siyah. Bunun gibi. Bir tane de zor açayım size. altmışlı elli kartlardan açayım. Mesela bakın bu elli bir. Şu altmış. Evet, şöyle bakın ortada desen yapıyorsunuz. Bunlar tabii bu desen yapmak daha da zor oluyor. Bunun gibi daha birçok kart var. Gene bakın şurada bir desen daha yapılmış.
Çocuğumuz üç yaştan sonra bunu çok rahatlıkla oynayabilir. Özellikle ilk kartları çok güzel yapabilir. Bu oyunu oynadıkça tabii ne kazanacak çocuğumuz, o da önemli. Bir kere eşleştirme. Değil mi? Buradaki mesela siyahla buradaki siyah yuvarlak. Desen eşleştirme, desen oluşturma, görsel algısını, problem çözme becerisini de aynı zamanda arttırıyor. Mesela buradaki deseni nasıl oluşturacak diye düşünüyor. Eviriyor, böyle çeviriyor ve bu şekilde problem çözme yeteneğini de geliştirmiş oluyor. Mesela biz bir deneyelim. Hemen çıkarıyoruz küplerimizi. Bakın şu köşeden başlıyorum. Siyah üçgen. Bakın bu arada böyle dördünü de koyunca tam oluyor. Bu şekilde de bulabilir çocuklarımız. Hemen köşeye koydum. Altında bakın siyah tamamen. Burada da siyah görüyorum. Evet, burası da üçgenli. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde koyduğum zaman desenim oluşuyor. Çocuklarımız için hem onları birçok yeteneğini geliştirici, hem eğlenceli, hem de ailecek oynayıp zevk alabileceğiniz güzel bir oyun. Ben tavsiye ediyorum. Videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda başka bir kutu oyununu tanıtacağız. Yine çocuklarımız için ve hep beraber oynayabileceğimiz güzel bir oyun olacak. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz ve bir sonraki videomuzu merak ediyorsanız takip etmeyi unutmayın.